Yeni grip türü Amerika Birleşik Devletleri'ni etkisi altına aldı ve 5000 kişinin ölümüne neden oldu. Amerika bu kış sessiz ama ölümcül bir misafirle karşı karşıya. Hastaneler doluyor, acil servisler alarm veriyor ve görünmez bir virüs ülke genelinde hızla yayılıyor. Peki bu sıradan bir grip mi yoksa daha fazlası mı? Bilim insanları influenza A'nın H3N2 adlı türünün beklenmedik bir şekilde değiştiğini söylüyor. Virüs, bağışıklık sistemimizin tanıdığı yüzünü adeta yeniden şekillendirdi. 10 ayrı genetik dokunuş onu antikorlardan saklanabilen yeni bir alt soya dönüştürdü. Aşılar hala bir kalkan sağlıyor. Ancak bu kalkan artık eskisi kadar güçlü değil. Sonuç ne oldu? Milyonlarca enfeksiyon, yüz binlerce hastaneye yatış ve binlerce kayıp. Üstelik grip mevsimi her zamankinden haftalar önce başladı. Avrupa'da da benzer bir tablo var. Aşılanma oranları düşerken virüs daha da cesur hale geliyor. Uzmanlar antiviral ilaçların hala işe yaradığını söylüyor. Fakat asıl soru şu: sürekli değişen bu virüsle ne kadar daha böyle başa çıkabiliriz? Ve insanlık bir sonraki mutasyona gerçekten hazır mı? Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.